Gel konuşalım burada gel.
Kardeş bir bak bana bir bak.
Efendim.
Sen bana bak. Bak sen bana bak.
Hayır hayır, orada olmaz. Orada olmaz, gel benimle.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, sağ olasın.
Gel buraya gel gel.
Ya bir git ya.
Ben gelmiyorum.
Beni rahat bırak.
Kamyonun yanında bekliyorum. Kamyonum bu benim.
Silahın üstündeki her şeyi atmak zorundasın.
Ha. Bak bak, kamyonda bir şey oluyor şimdi.
Hayır.
Oy oy oy.
Ha, bu adam bir şey yapıyor.
Sen çok zekisin kardeş.
İyi, istediğini yapabilir.
Sen askerliğini burada yap.
GoPro kaydım var, kendisi bilir.
Ben de açtım GoPro'yu.
Ne kaydım memur bey ya.
Rahat bırakın. Ya ben bu adamı tanıyorum. Bu adam belediye işçisi ya.
Memur çağırmak çarptım. Memur çağırmak.
Sen belediye işçisi değil miydin?
Elden hiç
Ben mi?
Gelsin lan.
Ben değilim.
Şöyle yapsana.
Evet, sen belediye işçisi değil misin ya?
Ya değilim ben. Karıştırıyorsun beni.
Sen benim sen benim kim olduğumu biliyor
Şimdi lan.
Uzaklaş arabadan, uzaklaş, uzaklaş.
musun?
Sorun, uğraştırma bizi.
Arabadan uzaklaş.
Beni uğraştırma.
Arabadan uzaklaş.
Beni uğraştırma.
Uzaklaşır mısın?
Silahın varsa hallet abi. Yoksa ben gidiyorum foruma.
Uzaklaşır mısın? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bir söyle bakayım bana.
Hayır, bilmiyorum.
Benim adım Yiğitan ya. Yiğitan'dır benim adım.
Beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Bak hala yapıyorlar. Şuna vursana bir tane.
Nasıl taksici oldunuz acaba?
Oğlum, öldürürüm sizi.
Ben foruma gidiyorum abi. Çık, uzaklaş arabadan, uzaklaş.
Şey almamız lazım.
Uzaklaş arabadan.
Taksi armalı bir tişört almamız lazım.
Sağ olun.
Uzaklaş abi uzaklaş.
Oğlum sen salak mısın ya?
Abi uzaklaş arabadan.
Ha?
Abi uzaklaş arabadan.
Yapma diyor adam. Adamın arabası bir yapma diyor sana.
Abi uzaklaş arabadan uzaklaş abi.
Bak uyarayım seni. Seni bu yaptığın yasak biliyor musun?
Abi uzaklaş arabadan.
Yasalar gereğince, kanun gereğince yasak, böyle bir şey yapamazsın.
Abi abi uzaklaş arabadan.
Şarjör değiştirme 5000 yapıyor, 60 bin.
Abi uzaklaş.
5000 dediğin 300.
Abi uzaklaş arabadan. Uzaklaş.
Ya sana ne, uzaklaşmıyorum, o benim arkadaşım ya.
Şarjör Şarjör daha fazla
Abi uzaklaş arabadan uzaklaş.
Ne yapıyor bu? Ya ne yapıyorsunuz?
Yap kardeş yap yap.
Tabanca da
Ne yapıyorsun sen ya?
Boş şarjörü. Büyük ihtimalle zaten seni öldürürler yani o silahla. O silah çok da iyi değil. Millet yakın koruyor da seni koruyor. Birisi arabana maymuncuklamaya çalıştığı zaman adamı bayıltırsın. O işlere yarar. Bence dünya kadar.
Uzaklaş buradan uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş.